Sayın iz- evet sayın izleyiciler.
En çok gelen sizinkisi döküldü lan.
Şimdi burada e, yemekten sonra bir müsabaka düzenledik. Acı yeme müsabakası. E, bunda herhangi bir iddia yok. <laughs> Ama kim kazanacak bakalım, çok merakla izliyoruz. Ama komik şeyler de olacak yani.
Ne iddiası ama?
İddia ne?
Siz yemeyeceksiniz,
Ne istiyor?
Bir dakika.
ben güvenmiyorum. Yemin ediyorum ben güvenmiyorum.
Biber bir saniye. Evet, herkes Abdülsamet Üçkan, Ensar Üçkan, Onur Habiboğlu.
Hadi abi daha bakın.
Bunlar biber yiyecekler şimdi. Biber normal pul biberi değil bu.
Haydi alın kaşıkları. Ben size güvenmiyorum oğlum.
Alın. Aynen aynen. <laughs> Onur da yiyecek.
Allah belamı versin güven.
Evet, kronometre, kronometre bas.
Dur, aldıktan sonra.
Çok gülen çok ağlarmış, hadi bakalım.
Ben güvenmiyorum oğlum bu şerefsize.
Hayır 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 hayır.
Giresim
Alıyorsunuz abi,
Hadi.
Onur da görünce
alıyorsunuz hadi.
Bas kronometre.
gülesim geliyor.
Adam Allah belanı
Döküldü.
Evet, yiyice, yiyecekler.
vermesin ya.
Bak bak döküyor şerefsiz.
Dur.
Yiyice
Hep döktü.
Dur, alsın alsın alsın.
bir saniye. Yiyecekler ve kronometreye basacağız.
<laughs> Eli titriyor.
Bir dakika ağızlarında tutacaklar.
Oğlum az oldu lan.
Oldu lan o. Tamam. Hadi.
Tamam.
Elim, elim gözüme sokmasın.
Ya oğlum ya bir adam akıllı tut şu buz yine ya.
Dur.
Evet.
Ben Onur dayı güvenmiyorum.
Baş.
üç, iki, bir, başla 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 başla.
Ben de size güvenmiyorum.
Başla. Bas.
Al, atacaklar ağzına, at.
Evet, ağızda tutacaklar şimdi.
Hadi az şu ağzına geveleyin ama.
Bir dakika tutacaklar. Konuşmayın.
Abi gevelemeseler bir şey yaramaz ki. Böyle bekletecekler. O bir şey olmaz. <laughs> Onur da hiç acı değil değil mi? Ya oğlum gevelemiyorlar ya, bir şey geveleyin az da ya. Geveleyin böyle çiğneyin biraz. Korkmayın lan, geveleyin, ağzınıza aldınız biberi o kadar.
Evet, elli saniye.
Ya koymaz çünkü ağzına gevelemiyor. Kuru biber hiçbir şey yapmaz adama pul biber. Lan pes mi ediyorsun?
Kaç dakika oldu? Bir dakika olmadı mı oğlum?
En çok kim dayanırsa en çok kim? Bir dakikayı geçtik. Aa aşkım tuttu. Acı etkisini göster. Hiç koymuyor, uyu uyu demiyorsun ama. Orada ellerimle mosmor oldu lan. <laughs>
Oğlum dudaklarım uyuştu lan.
Oğlum bak, genizinize kaçmasın, gülmeyin bak.
Ben yarış yapacağız ya, gebereceksiniz.
Oğlum Samet sen az bir şey gevele ağzında yut bir şey yap lan.
Ya bırak, kimseye müdahale etme.
Ya karışma sana, kim ne yaparsa yapsın ya.
Sana bir kaşık daha alacaksınız ha. İki kaşık diye söz verdin. Oğlum.
Yuttun mu sanki? Dilinde mi? He? Yuttun mu?
Alttan bunu.
<laughs> Ulan bir çuval sen orada olur mu? Orası daha hassas yer. Samet bak bakayım hele. Samet'te de bir şey.
Oğlum Ensar'da neden bir şey yok? Olduğu yerden kıpırdatmıyor çünkü.
Ben kıpırdatmıyorum.
Bu dilinin altına koydum.
Direkt şu an dudaklarım da yanıyor. Çok
<laughs> Ya bak bak bunda bir şey yok, gördün mü? Aa, çünkü dilin üstüne kıpırdatmıyor. Kıpırdat oğlum biraz ya.
<laughs> Onur da yine bak. Ateş gibi oldu.
Bunu...
Yanıyorum Fuat abi. Allah belamı versin, yanıyorum.
Yanıyorum Fuat abi.
Ay çok kötü.
Ulan Samet yüzü bu yüzü bile kızardı.
Onur da burnunda akma hissi alıyor mu? Böyle burnun akıyor mu?
Uyuştu şu an.
Gömlekle aynı renk oldu.
Hakikaten gömlek de aynı renk oldu lan.
O, o biberi eline sürdü.
Onur değil.
Ben de yaparım be.
Ya anne sen mi dur ya?
Oğlum tamam.
Onur da öyle bir şey yok. Ben çocuklar pes etmedi. Samet baksana bomba gibi.
Ben de etmeyeceğim.
Aa pes etme pes etme pes etme. İç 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 iç.
Evet evet evet.
Artistlik yapıyordun oğlum.
Kıpkırmızı ol. Bol su iç, bol su iç.
Gırtlağımı yırttın.
Bol su iç.
Gırtlağ.
Bol su iç. Bol su iç. Bu kıpkırmızı oldu, bu görmüyorsunuz
Böyle böyle
Lan gördünüz ya.
karanlıkta bu.
Ya yürü git lan oradan, artistlik yapıyordun hemen genisine.
Bu insanı yakar, mahveder, o kadar zararlı o bir kere.
Burama geldi burama. O kadar değil, bir kaşık aldılar ya millet bu bir...
Dudaklarım bir şey oldu mu? Büyüdü mü? <laughs> Oğlum çok fena uyuştum ben.
Onur değil sen de kafa yaptı herhalde.
Tamam.
Onur da botoksu küçültür mü?
Tamam oğlum, ne tamam.
Patlayacak ama.
Ulan bak güleceğiz diye. Bak hava hava şeyinize kaçar.
Oğlum bak oraya bak ya.
Ee,
Nefes borusuna kaçar vallahi bo- boğulursun.
Gebereceğim burada. Onur da ağzında mı hala? Oğlum bu hemen sen artistlik yapıyordun lan.
Ya. Ya
İki dakika.
yok yok bu kıpkırmızı oldu lan, farkında değilsin.
gırtlağıma güldüm, gırtlağıma gidiyor.
Samet biraz geri çıksın.
E, diskalifiye oldun, çekil lan. Bir daha gidelim, ben de varım.
Kanka burama gırtlağıma geldi ya.
Bir tur daha yapacak mısınız?
Şimdi artık <laughs> hareket yapmayın.
Ama hani yapacağım diyordunuz, iki kaşık demiştin. Artistlik yapmak kolay oluyor.
Hı?
Hı?
<laughs>
Hadi ikinci yapalım.
Onu gülüyorum. Onu bir de yutun, o zaman göreceksiniz. Onun artık acının etkisi gitmiş. Em, emdiniz hepsini. <laughs> Oğlum Onur da şurada iki gaza getirdik anasını da.
Benimle niye iddiaya giriyorsunuz oğlum? <laughs> Yani mal mal bakarsın. Bende bir şey yok. He?
Onur da kafaya patlayacak yemin ederim ya. Oğlum hakikaten lan gömlek de aynı renk oldu.
Ben böyle oluyorum ha. Şu an benim bunun kadar çekmiyorum.
Şu an alıştın çünkü sen emdin.
O uyuştu ya artık. Onur dayınız uyuştu.
Aynen o artık geçti o zaman. Bir yutun. Suyla beraber etmeyin. Normal yutun, sigara için.
Aa, normal lütfen genizine kaçar. Hadi yutun artık. Kaç dakika oldu lan?
Bitti bu ya.
Lan altı dakika oldu onun.
O artık etkisi gitti mi bir şey olmuyor.
O etkisi gitti artık, için suyu için.
Ya kaç var hadi ben de belli öyle.
Artık o yakacağı yeri yaktı.
Yok, o etkisini yaşayacak da. O bir de bir de yutarken görecek o şimdi.
Sen yuttun mu? Sen yuttun mu?
Yuttum.
Yuttun mu? Yuttu lan bu, sen de yut.
Dilinin altında.
O var ya, yutarken çok kötü oluyor.
Oğlum yuttu lan, tutma boşuna. Kazanmak için yapıyor bence, yutmadı. Öyle bir şey, öyle bir şey yok ama Onur da yuttun mu yutmadın mı?
Ya sana ne oğlum?
Dilinin altında, dilinin altında.
Hayır. Hayır, yutsaydı suyla beraber yutardı.
Ama o
Yutmadı dedim.
biraz acıtıyor.
Ensar dilinin altına koyma. Orası deriler daha hassas.
O ondan yandı o kadar.
<laughs> Baksana Onur dayın pancar gibi oldu. <laughs> Gözlerinde yaş geliyor.
Ne oldu lan muhtar?
Burama kaçtı anlamadım ama.
Artistlik yapıyordun.
Ben ya devam ediyordum ama burama kaçtı, ben güldüm ya.
Burma kalktı, burma kalktı. O zaman öyle artistlik yapmıyor işte. Bak ben ne dedim, ben yap ama Onur dayı güzel gaza getirdik ha. <laughs> Onur dayı tamam lan yavrum. Sonra
Oğlum ben yerim yerim. Benim için sıkıntı yok. Benim.
Siz Ayder'de mi yapıyordunuz arkadaşlar?
Aynen. Bu değil, bunun şey biberi oluyor. Acı biberi, böyle sivri biber oluyor.
O o Bu ona beş şeker.
Biliyorum.
Hayır, o onun o şey dönercilerde falan olan değil. Onun bir de özel var. Adana'dan getirtiyor bizim bir lahmacuncu abi var.
He ince.
İnce böyle, çok ince oluyor böyle. Hatta sarımsı olmuyor böyle, yeşilimsi oluyor böyle koyu ha.
Yeşilimsi gibi.
O var ya. Adamı felç ediyor, felç. Biz onunla arkadaşlarla onunla yarışıyorduk.
Bir tanesi tatlı gibi mi yiyordu?
Tamam hadi ne yapıyorsunuz şimdi?
Benlik bir durum yok. Yani ben
O etkisini kaybettiyse yarışma bitmiştir ha, tutarsın. Acının etkisi gitti mi?
ben hatta şimdi sigara bile içmeye gideceğim.
Sigara yakma, dur otur oraya.
Dilindeyken. Dilin.
Tamam artık bu bir şey yapacağı yok.
Lan yuttu oğlum bu ya. Yuttu yuttu yutun siz de.
Su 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 çek.
Yok lan yanmadı o kadar.
Ejderha gibi.
İlk yandığımda daha çok yanmıştı biliyor musun? İçmem ben su. Bitti.
Ben de içmem. Ben de içmem.
İçmezdi çünkü gitti, etkisi kalmadı.
Yuttum Ensar.
Hadi lan ben de alıyorum bir kaşık. Bir, bir turu daha var mısın?
Yok ben yok.
Lan sen bir kaşığını ye önce, ondan sonra bir...
Tamam hadi var, var mısınız bir kaşık? Ben de gireceğim bu sefer.
Siktir lan sen ne yapıyorsan ya, ağzım yandı lan benim.
Hayır ben de varım hadi.
on dakika bekledik lan, on dakika oldu.
Oğlum etkisini kaybettikten sonra istersen
on bir dakika oldu lan.
Oh.
bir saat bekle.
Bok. Ne bir saat be bekle de göreyim, ağzım böyle sulanıyor böyle, sular etrafa akıyor bildiğin. Halen geliyor lan.
Lan bana bir şey olmaz oğlum ya. Yarışma değil, bir şey olmaz lan. Anne hava gelin
Bir kaşık daha yiyelim mi?
Yok yemeyelim bence.
arıyor.
Ne oldu ben yiyelim yiyelim tutuyor. Ben yerim bir kaşık daha. Yer misin sen?
<laughs>
Ben burama kaçtım gitmem.
Alo.
<laughs> Su.
Ha.
Bir daha benimle iddia girmeyeceksin oğlum.
Ben yaparım ama. Yaparım ama buramı kaçtığı için yapmam sana.
Benim umurumda olmaz. Oralarımı kaçıyorum merak etme.
Ben yerim bak, yerim, neden biliyor musun? Şu anda acı hissetmiyorum çünkü ağzımda o kadar hissetmiyorum.
Ben de aynıyım. Acı hissetmiyorum ben de.
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Ya oğlum süt çocuğusunuz işte ya. Siz hepiniz süt çocuğusunuz.
Lan işte görelim.
Süt çocuğu dediğine bak. Burada delikanlı kim var? Üç tane delikanlı. Baban da dahil.
Ya yürüyün gidin be.
Baban da dahil orada oturuyor bak. Burada üç tane delikanlı var. Yeğenlerimi tebrik ediyorum.
Ya yürüyün gidin be.
Aslanlarım benim.
Gelin hadi bir tur daha, ben de varım.
Gel lan.
Hadi.
Samet iki dakika bekledik, on
Size şimdi,
Tamam içelim mi?
dakika bekledik. Bana fark etmez, içelim istiyorsan.
şimdi size koymaz. Şimdi
Orta. Ben yanmıyorum. Ben beklerim.
Ben de beklerim böyle.
Boğazıma kaçtığı için yapamadım.
Aa, sana ağzımı çalkalayacağım.
Boğazıma kaçtığı için yapamadım ben. Böyle hemen
Onur dayı.
Tamam içiyoruz o zaman.
nefesim nefesim gitti, nefesim gitti.
Hayır bak Onur dayı bir şey diyeceğim.
Koalisyon, koalisyon yapıyoruz. İçiyoruz.
Tamam.
Oğlum şu an yarışma bitti zaten. Onur dayı daha hızlı içiyor ama.
Bitti oğlum, ben beklerim sabaha kadar.
Ne güzel geldi lan su.
Ağzımı çalkala.
<laughs>
Aa içmiyorum. Bunu da içmeyeyim istersen.
Tamam artık sikame içini boş yedim.
Yok oğlum, ben şimdi sigara içeyim ondan sonra.
Melik, e, kapanışı yap oğlum.
Kapanış böyle işte. <laughs> Şampiyon Ensar'la Onur dayı.
Şampiyon kim?
Samet nasıl beklemedi? Bir de senden şey
Ama on dakika tam tam on
Nefesim nefes, nefes alamadım yani.
Onda etkisini kaybettikten sonra bir şey olmuyor.
dakika.
Etkisi olur mu oğlum? Onlar yaktıkça ağzını
Ya.